Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün de sizlerle birlikte GS formasıyla Agari oynayacağız. Bakın böyle yatıyorum ya.
Şu işe.
Evet valla. Neyse hadi Agari oyununa geçtik zaten. Bu sefer full denimi tamam. Klasike girdik. Lakalap. Taşımak için parmağınızı sürekli. Bütün lider avlusunu göster. Kürdistan, Ermenistan. Bana isimsiz demiş orman çocuğu neyse. Çocuğu. O birinci Sonic mi lan? Sen beni yersin. Ben niye senin üstüne koştum? Ama kar değil mi? Bunda birinci olmam imkansız gibi bir şey. Hadi başka bir oyuna geçelim. Korkucum değil mi? Şu an benimle bakacaksın bir dur. Play. Pratika olsun. Bir lige, bir lige, abi bir lige. Abi bir lige, bir lige. Bir lige, abi 2, 3, 4, 5.
Gel Jimmy'ye.
Jimmy mi amına?
Birlikte. Gel birlikte.
Siktir lan. Wakanda forever.
Zardu.
Ne?
Birlikte gir.
No.
Ya Zardu diyor. Hadi Zardeşt. Hadi Zardeşt.
Wakanda forever gelmiş.
De. Siktir git ya. Amına kodum.
Yarra.
Çok da sikimdeydi sanki.
Şuraya koydum. French.
Size değil. Canavara yaptım. Ya. Ben kapatıyorum kamerayı. Face kemi sikeyim. Bak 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 bak. Gasolin akü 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 akü. Akü olur bir emoji. Arkadaşlar bitirmeye çalışacağız. Bak bana ne verdi. Ya siktir lan. Bir şey verse şaşacağım ben. Lan bir dakika Emirhan Kuri. Hani oldu lan? Lan nasıl taktım ben ama? Gidip şu Velvet açalım. Yani al işte eline. Bir havalı almak istiyorum. Şurada bakalım. Bak. Granny olmadığında bütün her şey ne varsa çıkıyor. Granny olduğunda hiçbir bok. Ver şunu bana. Wakanda forever. Wakanda forever.
Hazar hadi gel Cimri'ye.
Jimmy'ye sonra gireceğiz, tamam mı?
Bitirdikten sonra ama. Deva BC değil mi?
Belki o da.
Padlock.
Bu şeyi de kes. Örümcekli yere git.
Daha kitabı bulmadım ki.
Kapıdan mı kaçacaksın?
Karpuz çıktı, karpuz çıktı. Bakalım buralardan ne çıktık.
Kapıdan mı kaçacaksın?
Fark etmez. Kimin eşyasına tamam varsa ona çıktı.
Bence kapıdan kaç.
Oradan bir şey verdi mi? Bir bok verdi. Bir şey vermezse harbi söverim.
Monster verirse işe yarayacaktır.
Bok master verirse işe yarayacak. Sen nazar değdiriyorsun. Ne yapacağım ben shotgun'ın eşyasını? Ya sonra geleceğim. Kitabı buldum.
E sen de bitirene kadar yani.
Blok. Şimdi bitiririm. Wakanda forever. Ondan. Yes be adamsın. E şimdi o yanından bir şey çıkmazsa vuracağım yüzüne he. Dur buradan ne verecek? Wrench vermişti. Wakanda forever.
Abi. Abi.
Bir dakika abi. Geldim geldim geldim. Bak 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 böyle yapacağım. Hadi orada kal, vururum yüzünü. Ne geliyor ne? Ne geliyor? İstediğim her şeyi devirebiliyorum. Mal Granny yok çünkü. Wakanda forever. Wakanda forever. Wakanda forever Bremen. Wakanda. Yine buradan bir bok vermedi. Bakalım sende ne var. Bokumu ye. Gel yüzüne vuracağım. Dikshin. Düzgün bir şey ver bari buradan. Vermeye de bilir. Vermedi orman çocuğu. Bak iki unutmayalım.
Ben bunu niye elime aldım ya? Şunu alayım ya. Sen böyle nasıl biliyorsun bunları? Arkadaşlar sen bunları yeri nasıl biliyorsun ya diyor diyenler varsa size ne? Sıçtık sıçtık. Bak kitap burada. Ah, uyku geliyor. Saat kaçtı? Ne? Ne çıktı? Göre adam değilsin. Sonra seni taşırım, tamam mı? Kitap nasıl konuşabilirim? Bu arada bir de gasolin padlock key kaldı bu arada arabada. Gasolin padlock key. Gel bakalım. Erkek çocuğu. Cırt edince vallahi sikeceğim. Bak cırt edecek. Burada değil, burada. Cırt etsene lan. Cırt. Tamam. Gasolin ve padlock key kaldı. İnşallah padlock key'i de düşündüğüm yerden verirsin. Yoksa vermezse seni ikerim. Bak şu an geliyor. Sürünüyor. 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 Lok lok lok. Hayvan gibi ya. Yo hadi sanki 202 tane kemiği var. Bir tane kemik kırılsa ne olacak hadi.
Merhabalar. Hiç sevmediğim. Dur burada ne var? Bir bok yok. Shotgun'ın parçası var. Biliyorum nerede olduğunu. Bak buradan çıkacak. Evet. Bokumu yersin. Gel gel. Aa, bokumu yersin. Ne oldu be? Ne oldu? Siktir git buradan şimdi. Ben burada bir şey yapıyorum. Bir dur ya. Siktir lan buradan. Diye bağırırsa vallahi vuracağım. Bak ne yapıyor, bak ne yapıyor. Bak buraya gelecek. Dayı dayı neyin kafasını yaş? Ya sen neyin kafasını yaşıyorsun? Siktir git buradan. Bana kodum. Bak gitti gitti. İkiydi arkadaşlar değil mi?
Ananı sikeyim, hammer var. Lan. Versene. Siktir git şimdi buradan. Ne verdin? Şu an kanalizasyondan kaçabiliriz bu arada. Ama zahmetli olduğu için ben siktirip bırakacağım. Ama oğlum gerçekten şu an kanalizasyondan kaçabiliriz. Kaçmayı denesek mi acaba lan? Lan oğlum inşallah buradan düzgün bir şey ver. Teddy'yi buraya koyacağım. Gasolin burada. Çok korktum. Siktir git şimdi buradan. Oyun bitti. İnşallah düşündüğüm yerden verirsin de o padlock'u. Sıçtık birliği. Oh! Alt tarafı iki kemiğin kırıldı amına. Arkadaşlar şu an tekne kaldı, bir dakika, padlock kaldı. Onu da inşallah düşündüğüm yerden verir. Hadi yolumuz açık olsun. Ben biliyorum nereden vereceğini.
Ömürcek'in yerinde bir tane yer var. Şunu alalım bir. Şunu alsana sen de. Ömürcek'in yerinde bir tane yer var. Oradan bunu açacağız. Sonra siktirip gideceğiz. Siktiğimin ömürceki. Dıkşın. Amına kodum öldürdü beni. Hadi bakın padlock ver. Padlock kurban olayım padlock. Padlock. Bunu ne yapacağım? Kurban olayım. Bunu ne yapacağım? Ya ben bunu ne yapacağım? Neredesin? Ya sik beni. Sik beni çabuk. Gel sik beni. Mal ya bu. Gel lan sik beni. Lan siksene beni. Öldür lan. Lan. Ha be. Karışma oynayalım. Arkadaşlar sonraki videolarda görüşürüz. Kanalizasyondan kaçmaya hiç niyetim yok. Deneyebiliriz lan. Deneyelim deneyelim. Ölmek değil yalan. Alt tarafı bir tane kanalizasyondan kaçacağız. Şimdi bu her şeyi kanalizasyonun yerine atacağım. İnşallah sikmez beni.
Şuradan Rusty Padlock'ı da alalım. Şu İbne Veledi Zina da alalım. Gel buraya. Ya sen de bir kalk be. Ben nereye gidiyorum ya? Oo, ben biliyorum da nereden bulduk. Şimdi ta oraya kadar nasıl gideceğiz be? Neredeydi lan doğru?
Sen de çok çok yapalım mı?
Ben şu an kanalizasyondan kaçabilir miyim?
Kaçsana. Kaç o zaman. Granny mi bu?
Hı hı.
Hala sağlam.
Ne Granny'si? Granny'li olsaydı ben şunu şak şık şık yapmıştım. Şıkı şakı şakı şıkı yapmıştım.
Enerji de bizi öldüremiyor.
Yoksa sen korkuyor musun? Bak eğer korkuyorsan seni
Bak şimdi. Bütün aletler burada.
düm geçmesi lazım.
Şurada. Bu bir. Bak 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 bak. Ben mal mıyım lan? Tamam bu gitti, bu da gitti.
Oh yeah.
Sadece şey şu kaldı. Nasıl siktirip gitsene buradan.
Amına kodumun ayağı nereye döndü lan?
Buraya doğru git.
Dedi aç.
Tam tersi.
Bitiyor. Bitti. Bitti, bitti, bitti be. Bitti. Amına kodum bitti. Bitti, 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 bitti. Siktirip gidebiliyorum şimdi.
Evet.
Bitti.
Bugün Granny'yi bitirdiğimize göre bitirdik.
Görüşürüz.
Dur dur.
Neredesin sen?
20 like gelirse Granny 2'yi bitireceğiz. Normalde.
Evet. Evet arkadaşlar. Evet, evet. Bitti be.
Görüşürüz.
Görüşmeyiz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hayır, Jimmy'mi oynayacaktık.
Dur dur hayır. 2 dakika. Görüşürüz.